Evet. Allah'ın izniyle, Allah'ın adıyla, Rahman ve Rahim olan Allah'a, Allah'ın adıyla, eşi benzeri, benzeri olmayan Allah'ın adıyla, bütün alemi yaratan Rabbimin adıyla, İnşallah bugün videomuz farklı bir konuda, farklı bir konuda ayetleri okuyacağım inşallah. Konumuz özellikle yani şaka gibi de gelebilir de ama gerçekten yani çok duyduğum için bu sözden rahatsız olduğum için Erzurum, özellikle Erzurum halkı için bu videoyu dolduracağım. Peki konumuz nedir? Konumuz af diliyorum. Özel, özellikle özür diliyorum. Şu konuyu, şu kelimeyi, şu cümleyi kullanıyorum. Anam avradım olsun. Çarşıda gidiyorum aynı kelimeyi diyorum. Yolda gidiyorum aynı, otobüste aynı, inşaatta aynı, her yerde aynı. Anam avradım olsun. Berbere gidiyorum aynı. Geçen gün berbere gittim. Berberle bir komşu, o da herhalde iş yeri vardı orada, gelmiş. İkide bir anam avradım olsun, iki üçte bir ana, anam avradım olsun. Uyarıyorum bu insanları. Uyarıyorum, maalesef aynıdır. Bunun üzerine bir karar verdim, bir video doldurmak. Özellikle Erzurum halkı, sizi çağırıyorum. Yani size çağrı yapıyorum. Şu çirkin kelimeleri lütfen ya, söylemeyin. Hatta hatta özür dileyerek yine söyleyeyim şunu. Affedersin, gençler farklı bir cümle kullanıyorlar. Gençler yani erkek gençler, erkek gençlerde özellikle kızlar da aynı cümleyi kullanıyor. Hani şunu özür, sizde özür diliyorum bu cümleleri. Genç çocuklar, erkek, yaşlı hepsi çarşıya gidiyor. Affedersin amına koydum böyle oldu. Özür dileyerek şunu söylüyorum yine sizden affınıza sığınıyorum şunu. Amına koydum böyle oldu. Şimdi genç kızlar da aynı kelimeyi söylüyor. Yani iki üç genç kız bir ara ikide bir onlar da amına koydum diyorlar. Yani gerçekten bunun üzerine özellikle anam avradım olsun diye cümlenin o kelimeler, o çirkin kelimelerin üzerine bu videoyu doldurmaya karar verdim. Ama ayetlerle, Allah'ın ayetleriyle dolduruyorum.
Peki konumuza geçelim. İnşallah kulak asarlar, inşallah duyarlar, inşallah bu çirkin cümleleri kullanmazlar. Nasihat ediyorum, tebliğ ediyorum, rica ediyorum, kullanmayın şu cümle, bak sorumlusunuz diye söylüyorum yani burada. Peki neden sorumluysa Allah diyor siz sorumlusunuz, ben demiyorum yani kısacası. Peki hangi ayette Allah bu sorumluluğu insanların üzerine söylüyor? Mücadele suresi var Kur'an'da, elli sekizinci surede mücadele. Yani birisi davasında mücadele ediyor. Peki kimdir? Şimdi ayette görür, görürüz o kim olduğunu. Mücadele suresi elli sekizinci e, suredir. Ayet bir, iki, üç, evet yanlış olmasam dörde kadar okumam lazım. Bir dakika, evet doğru. üç dört ayeti okuyacağım bu konuda. Birinci ayeti okuyacağım Mücadele suresinin. Allah kocası, Allah kocası hakkından seninle, Allah kocasının hakkından seninle tartışan ve Allah'a tartışan ve Allah'a şik, Allah'a şikayetten bulunan kadının sözü işitmiştir. Allah sizin sürdürdüğünüz konuşmayı işitmekteydi. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Peki bu kadın kimle mücadele ediyor, bu konuşmayı sürdürüyor, diretiyor? Peygamber aleyhisselam, yani Hazreti Muhammed aleyhisselamla bu mücadele yapıyor o kadın. Kocasının hakkında. Tekrar ayeti oku. İyi kulak verin lütfen. Birinci ayet. Mücadele, yani bu ayette bu konu bu ismin üzerine bu ismi almış. Yani bu mücadele kadının mücadelesiyle. Allah kocası hakkında sen, hakkında seninle tartışan ve Allah'a şikayette bulunan kadının sözü işitmiştir. Allah sizin sürdürdüğünüz konuşmayı işitmekteydi. Şüphesiz Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Bu birinci ayet. Kadın Peygamber Aleyhisselam'ın yanına gelip de onunla mücadele ediyor. Bana bir hüküm ver. Yani bir bir şey yap, bir bir şey yap. Sürekli dayatıyor, sürekli dayatıyor. Peki ayet, aşağıdaki ayet.
İçinizde, içinizde yani insanların içinizde kadınlarına zihar yapanlar bilsinler ki o kadınlar onların anneleri değildir. Lütfen yapmayın şunu. Anam avradın olsun demeyin. Bak Allah diyor ki onlar sizin annelerin değildir. Onlar sizin içinizdir. Anam avradım olsun diyorlar. Bak tekrar ayeti alıyorum. İçinizde kadınların zihar yapanlara yapanlar bilsin ki o kadınlar onların anneleri değildir. Onların anneleri ancak kendilerini doğuran kadınlardır. Şüphesiz onlar hoş karşılaş, karşılanmayan ve yalan bir söz söylüyorlar. Şüphesiz Allah çok affedicidir, çok bağışlayıcıdır. Yani Allah diyor ki siz diyorsunuz ki o anam avradım olsun, annen sizin avradınız olamaz. Yani karınız sizin anneniz olamaz. Annemiz ancak bizi doğuran kadındır. Tekrar ikinci ayeti okuyacağım. İçinizde kadınlara zihar yapanlar bilsinler ki o kadınlar onların anneleri değildir. Yani sen benim annemsin diyoruz. Anneleri değildir. Onların anneleri ancak kendilerine doğuran kadınlardır. Şüphesiz onlar hoş karşılaşmayan ve yalan bir söz söylüyorlar. Şüphesiz Allah çok affedici, çok bağışlayıcıdır. Bu ikinci ayet. Mücadele suresi ikinci ayet. Üçü okuyacağım. Kadınlarından zihar yaparak ayrılıp da sonra da söylediklerine dönecek olanlar eşleriyle birbirine dokunmadan önce bir köle azat etmelidir. Bir köle azat etmelidir. İşte bu hüküm ile size öğüt veriliyor. Allah yaptıklarından hakkıyla haberdar. Allah yaptıklarından hakkıyla haberdar. Peki dördüncü ayeti okuyacağım. Kim bulamazsa, yani o köleyi azat etme gücü olmayan bulamazsa, bulamazsa eşine dokunmadan önce art arda iki ay oruç tutmalıdır.
Yani köle azat etmesini gücünüz yetmiyorsa madde, maddi olarak iki ay oruç oruç tutmalıdır. Kimin de bunun gücüne gücün gücü yetmezse altmış fakiri doyurmalıdır. Bunlar Allah'ın ve Resulüne hakkıyla iman edersiniz diye işte bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Kafirler için elem dolu bir azap var. Lütfen ey Erzurum halkı, ey insanlar, ey abilerim, ey yeğenlerim, ey gençlerim, ey kız kardeşlerimiz. Bak kız kardeşlerim, özellikle siz kız kardeş olan gençsiniz. Çarşıda giderken biraz ağzınızı dikkat edin. Yani özellikle bu konuda ben çok rahatsız oluyorum. Sağdan solda herkes. Anam avradım olsun şöyle oldu, anam avradım olsun böyle oldu. Lütfen yapmayın şunu. Bak siz bu cezaya tabisiniz. Bir köle azat etmek, bulamazsınız da iki ay art arda oruç tutmalısınız. Ve onu da bulamazsınız, <clears throat> bulamazsınız da altmış fakiri doyurmak var. Şimdi rahatsız edici konu. Çok denk geliyorum. Bu insanları çok uyarıyorum ama birey olarak uyarıyorum. Lütfen yapmayın şunu. Yani özellikle çarşıda gidiyorsunuz, çarşıda anam avradım olsa böyle oldu, anam avradım olsa şöyle yapacağım diyorsunuz. Ey Erzurum halkı, lütfen yapmayın. Hatam da varsa burada eğer rahatsız edici bir şey söylemişse özür diliyorum sizde. Allah'a emanet olun.